Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Truck Simulator Ultimate'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoda kar geldi yeni güncellemeyle. Hemen onu yavaştan tanıtım. Gördüğünüz gibi sağanak araçlı sulu kar, kar fırtınası. Karlı seçer rastgele arasın. Başlıyor arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar normalde başlatmıştım. Kayıtı çöktü niyeyse. İnşallah şimdi çökmez. Arkadaşlar yeni tır geldi DAF. Onu yani çok pahalı. Gücü de düşük yani bilmiyorum, ona vereceğim, almayacağım zaten, içi de kötü. Böyle bir özelliği yok, hem güçsüz. Yani almayacağım, karar verdim. Yeni tır aldım. Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar yeni geldi, hemen tanıtım. Gördüğünüz gibi mazot mesela bir önceki seferde bitti mi? Yani normalde doluyordu, her sefer geçince doluyordu otomatik ama dolmuyor artık. Ondan sonra tır yıkama geldi. Tır kirleniyor gördüğünüz gibi. Tır şu an kir içinde. Ondan sonra yani böyle özellikler geldi. Aklıma geldikçe söyleyeceğim. Bunun yani o DAF'ın içi bundan da kötü niyeyse. Bir de bu nam man kapak fotoğrafı olan man koymuşlar. Bilmiyorum, o yüzden çoğu kişi de man çekti. Ben de man çektim. Aldım daha doğrusu. Yani hangisini aldık? Yanlış aldık. Yani vagonun nerede ya? Yanlış mı ya? Ya ma yere karıştırdık. Man arkadaşlar yıkanınca şimdi yıkayacağım. Kişi içinde şu an gözükmüyor. Ama man iyi ya. 130'da basar arkadaşlar, denedim. Videoda tam gösteremem de. Bunun da yine lobisi gelecek mi? Bildiğiniz gibi Mercedes aldım. Onun da lobisi geldi. Arkadaşlar bir sonraki tırı şu an her tırı almaya çalışacağım yavaş yavaş. Böyle gördüğümü alacağım. Şu an yeni alacağım, yeni Magnum.
Rota
Zaten onun ben meraklı oldum yeni almaya. O yüzden demiş oldum. Yine istek tırlarınız varsa onlara yazın. Çoğu tır aldık zaten. Ford var, Mercedes aldık. Volvo aldık. Bilmiyorum, varsa yazın.
Şunu al bunu al diye. Zaten çoğu tır alındı. Arkadaşlar DAF'ı almayacağım. Lütfen DAF'a yazmayın. Yine belli olmaz. Belki alabilirim de ya gücü çok düşük. Bir farkı yok. Onlardan daha düşük Mercedes'ten falan. Hiç gerek yok. O yüzden almayacağım. Yani arkadaşlar bu kadar emeğe karşı beğenmeyi, abone olmayı, videoları beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Kanalımız düştü. Bildiğiniz gibi 2021 bitti bitti bir iki haftaya. Yeni yıllar geçecek, lütfen beni. Ne derler? Son günlerde nasıl geçtiyse yeni yıla öyle başlasın. İnşallah bizde de bir artış olur abonelerde. Güzel bir şekilde YouTube'da ilerleriz inşallah. Arkadaşlar like da atmıyorsunuz. İyi, 10 tane abone var. Like atan yok, yorum yazan yok. Bilmiyorum. Niye böylesiniz? Lütfen dediklerimi yaparsanız sevinirim. Özel çekiliş yapacağım 1000 aboneden sonra. Güzel bir çekiliş yapacağım ama ne olduğunu daha düşünemedim. 1000 abone olarak sözüm söz bir tane çekiliş yapacağım. Ne olur? Tabii büyük bir şey olmaz. Çünkü 1000 aboneden sonra YouTube bir 5 lira 10 lira para veriyor. Yavaş yavaş para vermeye çalışıyor YouTube. Yani öyle 100 bin, 200 bin, 1 milyon olsa tamam. Ben 1 milyon abone olsa iPhone'un çekilişini buraya her şey yaparım ben. Çünkü çok para kazanıyor. Ama şöyle değil. Düşük abone olunca YouTube az para veriyor. Yıkama da çıkmaz ki. Evet, şansımıza. Arkadaşlar biraz kasıyor video çektiğimden, belki şu an bana geliyor da belki belli olur belki belli olmaz videoda. O yüzden Allah'ım şurada bir kere hangi hiç ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yollar kar. Şu an göstereceğim. Düzgün yola geçecek. Gördüğünüz gibi sağ sol kar. Çok güzel oldu. Ben beklenmedik bir yandan güncelleme gelince çok güzel. Ben keşke Scania gelseydi ya. Scania'nın yeni modeli. Bu da çok güzel yani, değişik değişik tırlar gelse iyi olur. İnşallah onun gelen tırda güçlü olur, biraz hızlı gider. Bilmiyorum ya.
Ne arkadaşlar, bunda bir şey beğenmedim. Hız göstermiyor böyle. Keşke normal öbür tırlardaki gibi hızı gösterse. Kaçta bastığımızı. Bir şey açınca gözüküyor ya. Onu da dediğim gibi 130'da basıyor, denedim. 130'dan fazla da basmıyor. 500 IP anca basar 130. Gördüğünüz gibi. İyi ya, ben beğendim. Dediğim gibi yeni yeni şeyler inşallah gelir. Yeni güncellemeler, yeni ya haritalar, yeni yol grafikleri, yeni özellikler inşallah, yeni tırlar inşallah gelir. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ya sen videoyu beğenmedin mi? Bir beğen, bir yorum yap, bir paylaş lütfen. Bakın yeni seneye geçeceğiz. YouTube'a başlayalı neredeyse bir sene oldu. Tabii siz bu kanal, benim 2-3 tane kanal değiştirdim. Ben bu kanalda da 3-4 ay oluyor da normalde ben bir sene önce başladım YouTube'a. Sonra hata öyle değiştirdi, kanal olmadı. Kapattım falan. Derken bir sene oldu. İyi, bir sene hızlı geçti benim için. Sizin için nasıl geçti? Yorumlara yazın. İnşallah 2022 daha güzel geçer bizim için. Evet arkadaşlar, geldik. Aha, yol gitti. Aha, yol gitti. Ne oluyor? Ne oluyor dayı? Ha, alın size güncelleme. Alın size güncelleme. Alın size güncelleme. Bakın. Başım çıktı. Yeni güncelleme, yeni sorunlar. Şuna bak. Bir yana yol kaybı verdi ama neyse çıkar. Arkadaşlar yeni tırı göstereyim. Yeni DAF'ı. Arkadaşlar MAN'ı aldık. MAN'ı aldık. Volvo zaten vardı. Şimdi Renault alacağım.
Şimdi Renault alacağız. Eski DAF buldu. Yeni gelen. Eskisi buldu. Yenisi de nerede? Defa DAF. Aynen arkadaşlar. Aynı bu da 130 basıyor. Manne aynı ama ben olsam gerek yok. Zaten çok beğenmedim. 610 ona vereceğime yeni alırım ya da başka tır alırım, daha iyi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Yavaş yavaş bitirelim. Bir de şirketten nasıl onu da göstereyim. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Bir sonraki video büyük ihtimal plaz inşaat olacak, yapabilirsem. Güncelleme gelmezse normalde bu video plaz inşaatı da güncelleme geldiği için çekemedim. O yüzden kusura bakmayın. Bakın şirkette böyle işte. İçi şunların başı aracı var. Gördüğünüz gibi başı açar kenarda süslü müslü. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.